Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dinleyenlerimiz, bugünkü sohbetimizde efendim, Peygamberimizin mucizelerinden bazılarından birer nebze almaya çalışacağız. Başlı başına efendim birkaç formalık bir ders, yani onu insan bulup bir defa okuması hayatta çok faydalı ve bereketli olur. Biz Peygamberimizin korunmasında hıfz ve ismet deniyor ona. Efendim bakalım, evet. Buradan inşallah evet. Buradan efendim Peygamberimizin Allah tarafından Celle Celaluhu korunduğuna dair bir kısım mucizeler var. Bunlardan birkaç tanesini inşallah beraber okuyacağız. Örnekleriyle yaşanmış hakikatlar. Üçüncü şube, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hıfzı ve ismeti, yani Allah tarafından korunması ve masumiyeti bir mucize-i bahiredir. İsmette Allah her kötülükten koruyor. Günah işlemekten de koruyor. Yani tehlikelerden koruyor. Estağfirullah, Bismillah. Vallahu yasimuke minen nas. Ayet-i kerimesinin hakikati bahiresi çok mucizatı gösterir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıktığı vakit yalnız bir taifeye, bir kavme, bir kısım ehli siyasete veya bir dine Belki umum padişahlara ve umum ehli dine tek başıyla meydan okudu. Yani karşında düşman olarak tek hedef yok. Çokları var. Hepsi de bizi hedef almışlar. Halbuki onun amcası en büyük düşman ve kavim ve kabilesi düşman iken 23 sene nöbettarsız, yani nöbetçilik yapan efendim şahıslardan yanı başında bulunmadığı halde diyor, evet 23 sene nöbettarsız, tekellüfsüz, muhafazasız ve pek çok defa suikasta maruz kaldığı halde kemal-i saadetle, çok mükemmel bir şekilde rahat döşeğinde vefat etti. Yani o kadar düşmanın içinde insan korkar. Yani yanında bir tanecik bile son zamanlarında koruyucu yok. Mele-i alaya çıkmasına kadar hıfz ve ismeti, yani ruhunun göklere çıkmasına kadar korunması, sonra vallahu yasimuke minen nas ayeti ne kadar kuvvetli bir hakikati fehmettiğini, anlattığını ve ne kadar metin bir noktayı istinat olduğunu güneş gibi gösterir. Demek ki bu ayet garanti altına alıyor. Habibim, seni biz koruyoruz. Biz yalnız numune için katiyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Ehli siyer ve hadis müttefikan haber veriyorlar ki Kureyş kabilesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürtmek için kat'i ittifak ettiler. Kesin olarak birleştiler, anlaştılar. Hatta insan suretine, insan şekline girmiş bir şeytanın tedbiri öğretmesiyle Kureyş içine fitne, ayrılık düşmemek için her kabileden lakan en az bir adam içinde bulunup 200'e yakın evet, Ebu Cehil ve Ebu Leheb'in tahtı hükmünde olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetini bastılar. Yani evini kuşattılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Hazreti Ali vardı. Ona dedi, sen bu gece benim yatağımda yat. Yani yatakta biri olduğu fikri onlarda kalsın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam beklemiş, ta Kureyş gelmiş. Bütün hanenin etrafını tutmuşlar. O vakit çıktı. Bir parça toprak başlarına attı. Hiçbirisi onu görmedi.
İçlerinden çıktı gitti. Gâr-ı Hira'da, Hira dağındaki mağarada iki güvercin ve bir örümcek bütün Kureyş'e karşı ona nöbettar olup muhafaza ettiler. O zaman öyle olmuş Hira Dağı'nda. Arkasından takip için gelenleri şaşırtmak için Allah iki güvercini ve bir örümceği vazifelendirdi. Örümcek onlar girdikten sonra ağını ördü. Güvercinler yuvasını yaptılar. Tabii mağaranın önüne geldiği kadar o 200 veya 200'den fazla efendim öldürmeye yeminli kimseler hiçbir şey yapamadan defolup mahallerine döndüler. Evet. İkinci hadise vakat-ı katiyedendir ki, kesin olmuş vakalardandır ki, mağaradan çıkıp Medine tarafına gittikleri vakit Kureyş rüesası, Kureyş'in reisleri mühim bir mal mukabilinde, karşılığında Süraka isminde gayet cesur bir adamı gönderdiler. İşte sana şu kadar hurmalık vereceğiz, bahçe, şu kadar deve veya at veya şunlar, varlık, para, altın, gümüş neyse bir adamı gönderdiler. Süraka ismi. Ta takip edip onları öldürmeye çalışsın. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Efendimiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile beraber gardan, yani Hira'daki o mağaradan çıkıp giderken gördüler ki Süraka geliyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh telaş etti, üzüldü. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam mağarada denildiği gibi, dediği gibi la tahzen innallaha ma'ana. Mağarada da aynı şekilde ifade etmiş. Evet. Korkma, Allah bizimle. Evet, dedi. Süraka'ya bir baktı Peygamberimiz. Süraka'nın atının ayakları yere saplandı, kuma. Tekrar kurtuldu, yine takip etti. Tekrar atının ayaklarının saplandığı yerden duman gibi bir şey çıkıyordu. O vakit anladı ki ne onun elinden ve ne de kimsenin elinden gelmez ki ona ilişsin. El eman dedi. Tamam. Aman diliyorum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam eman verdi. Canını bağışladı. Fakat dedi, git öyle yap ki başkası gelmesin. Bunlar öyle yaşanmış. Efendime söyleyeyim vakalar.
Şu hadise münasebetiyle bunu da beyan ederiz ki, sahih bir surette haber veriyorlar. Bir çoban onları gördükten sonra Kureyş'e haber vermek için Mekke'ye gitmiş. Akşamdan haberi aldı çoban. Sabahleyin hayvanları otluğa çıkardığı zaman, ha dün söylenilen Efendimiz de Hazreti Ebubekir, ben hemen gidip haber vereyim çünkü karşısında büyük ödüller var diye Mekke'ye gitmiş. Mekke'ye dahil olduğu vakit ne için geldiğini unutmuş. Yani ona unutturulmuş. Ne kadar çalışmışsa hatırına getirememiş. Mecbur olmuş, dönmüş. Sonra anlamış ki ona kendisine unutturulmuş. Bak başımızdan geçiyor böyle. Yaşlandığımız zaman böyle şeyler ama orada yaşlılık söz konusu olmadan Allah dilediğine de unutturuyor Celle Celaluhu. Üçüncü hadise Gazve-i Gatafan ve Enmar'da müteaddit tariklerle eğme-i hadis haber veriyorlar ki Gavres isminde cesur bir kabile reisi kimse görmeden tam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerine gelerek yalın kılıç elinde olduğu halde kınından çıkmış kılıcı yani tam elinde tutuyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, kim seni benden kurtaracak? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam efendim demiş Allah Celle Celaluhu. Sonra böyle dua etti. Allahümme kfini ma şi'te. Ya Rabbi senin bu düşmanlarıma karşı sen bana kafisin, yetersin. Birden o gavres iki omuzu ortasına gaipten bir darbe yer. O kılıç elinden düşer, yere yuvarlanır. Kendisi de yere yuvarlanır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kılıcı eline alır. Şimdi seni kim kurtaracak der. Evet. Sonra affeder. O adam gider taifesine yani kabilesine, o pek cüretkar cesur adama. Herkes hayrette kalır. Ne oldu sana? Niçin bir şey yapamadın dediler. O dedi hadise böyle oldu. Ben şimdi insanların en iyisinin yanından geliyorum. Peygamberlik bu kardeşim. Yani eline fırsat geçti, tamam yap yapacağım.
5 dakika sonra da bu seni öldürmeye niyetlenmiş. Hiçbir zararın da olmaz. Karın da olur. Halbuki insan kazanmak çok çok önemli. Hatta hatta ne diyor? Ben şimdi insanların en iyisinin yanından geliyorum. Güzel bir şairimiz var. Sezai Karakoç. Şöyle de güzel bir sözü var. Diyor ki Müslüman İslam'ı öyle yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin. Yani öldürmek kastıyla gelen senden manevi bir feyiz, kuvvet, neşvünema bulup efendim manen yani kalben dirilsin. Evet. Hem demek biz de güzel yaşarsak bizim içinde belki düşman pozisyonunda olan insanlar gerçeği, hakikati kulak verip yani kabullenebilecekler. Evet. Hidayet Allah'ta. Bizim vazifemiz tebliğ, ulaştırmak. Hem şu hadise gibi Gazve-i Bedir'de bir münafık Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ve bir gaflet vaktinde kimse görmeden Müslümanların içinde tenha buluyor Peygamberimizi, tam arkasında kılıç kaldırıp vururken birden Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bakmış. O titreyip kılıç elinden yere düşmüş. Ya. Dördüncü hadise manevi tevatüre yakın bir şöhretle ve ekser ehli tefsirin, Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden alimlerin Estağfirullah. İnna cealna fi a'naqihim aghlalen fehiye ilel ezgani fehum mukmahun fecealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feağşeynahum fehum la yubsirun. Sadakallahu azim. Ayetinin sebebi nüzulü, yani Allah tarafından indiriliş sebebi ve ehli tefsir allameleri bu ehli hadis imamları ve ehli hadis imamları haber veriyorlar ki Ebu Cehil yemin etmiş ki ben secdede Muhammed'i görsem bu taşla onu vuracağım. Büyük bir taş alıp gitmiş. Secdede gördüğü vakit kaldırıp vurmaktayken elleri yukarıda kalmış. Ebu Cehil'in eli çözülmüş. Ha ne zaman? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirdikten sonra kalkmış. Efendimiz kalkıyor. Ebu Cehil'in eli çözülmüş. O ise ya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın müsaadesiyle veyahut ihtiyaç kalmadığından çözülmüş.
Ya. Hem yine Ebu Cehil kabilesinden bir tarikte Velid İbni Muğire yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı vurmak için büyük bir taşı alıp secdedeyken vurmaya gitmiş. Gözü kapanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'da göremedi, görmedi. Geldi, onu gönderenleri de görmüyor. Yalnız seslerini işitiyor. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazdan çıktı, ihtiyaç kalmadığından onun gözü de açıldı. Demek bunlar hepsi yaşanmış gibi tevatürle sabit hakikatlar. Sanki o zamandaymışım, gözüm ile görüyormuşum gibi inanıyorum. Evet. Hepimiz için diyorum. Evet. Hem nakli sahih ile Ebu Bekir Sıddık'tan haber veriyorlar ki Sure-i Estağfurullah Tebbet yeda Ebi Lehebe Ebi Leheb nazil olduktan sonra ayet. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil denilen Hammaletel Hadab, hani Kur'an'ında o cehenneme odun taşıyıcısı adıyla adlandırılan kadın bir taş alıp Mescid-i Haram'a gelmiş. Ebu Bekir ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam orada oturuyorlar. Gözü Ebu Bekir Sıddık'ı görüyor. Ya Ebu Bekir, senin arkadaşın nerede? Ben işitmişim ki beni hicvetmiş. Ben görsem bu taşla ağzına vuracağım. Yanındayken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiş. Elbette hıfz-ı ilahide olan bir sultan-ı levlaki böyle bir cehennem oduncusu onun huzuruna girip göremez. Yani kainat, yerler ve gökler. Onun yüzü suyu hürmeti için yaratılan efendim bir sultan-ı levlaki böyle bir cehennem oduncusu onun huzuruna girip göremez. Ağzına mı düşmüş? Ne güzel diyor Üstadımız. Demek ki Efendimizin çok suikastlar olmuş. Hatta hatta zamanımızda birçok alimler ve onların talebeleri için de gerek adli, efendim idari yönden mahkemeyi, adaleti şaşırtarak idamlarına karar verilmek veyahut efendim işte böyle elden geldiği kadar kimse bilmesin, anlayamasın diye zehir vererekten hizmetten alıkoymak istemişler. Allah onlara da fırsat vermemiş. Evet. Beşinci hadise. Haber-i sahih ile haber veriliyor ki Amir İbni Tufeyl ve Erbet bin Kays ikisi ittifak ederek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yanına gitmişler. Amir demiş, ben onu meşgul edeceğim, oyalayacağım, söze tutacağım. Sen onu vuracaksın arkadan. Sonra bakıyor ki bir şey yapmıyor. Gittikten sonra arkadaşına dedi, neden vurmadın? Dedi, nasıl vuracağım? Ne kadar niyet ettim, bakıyorum ki ikimizin ortasına sen geçiyorsun. Seni nasıl vuracağım? Ya Allah'ın koruması işte öyle. Garanti altında. Altıncı hadise nakli sahihle haber veriliyor ki Gazve-i Uhud'da veya Huneyn'de Şeybe İbni Osman el-Hacebi ki Hazreti Hamza onun hem amcasını hem pederini savaşta öldürmüştü. İntikamını almak için gizli geldi. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından yalın kılıç kaldırdı. Birden kılıç elinden düştü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona baktı. Elini göğsüne koydu. Şeybe der ki o dakikada dünyada ondan daha sevgili adam bana olamaz. Neden? Hayatını bağışlamış. Neye karşılık? Allah rızası için. Yani bir 5-10 dakika önce kendisinin hayatına kasteden birini efendime söyleyeyim fırsat eline geçiyor, hayatını bağışlıyor. O zaman hangi hakikati teslim ediyor? Benim muhatap olduğum şahıs bizim gibi sıradan bir adam değil. Fakat ne? Allah'ın hakkın peygamberi. Evet. İmana geldi. Kim? Amcası ve efendime söyleyeyim babası Hazreti Hamza tarafından savaşta öldürülen birisi. O dakikada Şeybe öyle diyor, ondan daha sevgili adam bana olamazdı. İmana geldi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Haydi git harp et. Önceden inanmayanlar arasındaydın, inananlarla savaşıyordun. Şimdi git inananların safında olaraktan inanmayanlarla savaş. Şeybe dedi, ben gittim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a önünde harp ettim. Eğer o vakit pederim de babam da gelseydi vuracak. Hani ne demek? Öyle. Bu farklı bir şey çünkü. Ya öleceksin ya öldüreceksin. Öyle bir savaş ki başa baş.
Hem Fethi Mekke gününde Fedale namında birisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına vurmak niyetiyle geldi. Efendimiz bağışladı, kimseyi öldürmedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona bakıp tebessüm etti. Nefsinle ne konuştun dedi içinden. Neler planladın? Fedale için talebi mağfiret etti. Ya Rabbi, o yanıldı, sen onu mağfiret et Allah. Fedale imana geldi ve dedi ki o vakit ondan daha ziyade dünyada sevgilim, yani sevdiğim bir Allah'ın kulu olmaz. Ancak sevgide de en yüce mertebede diyorlar. Bağışlanan insanlar. Yedinci hadise, Naklisa ile Yahudiler suikast niyetiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu yere üstünden, yani damdan büyük bir taş atmak anında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onların hesabından birkaç dakika önce kalktı. Efendim, o dakikada hıfz-ı ilahilere kalkmış, o suikast de akım kalmış. Yani Allah'ın korumasıyla tam onlar atmadan taşı kalkıyor. Onların suikastı de boşa çıkıyor. Bu yedi misal gibi çok misaller, hadiseler vardır. Başta İmam Buhari ve İmam Müslim ve Eyyme Hadis Hazreti Ayşe'den naklediyorlar ki sonra Vallahu yâsimke minen nas. Yani sen benim korumam altındasın. Ayeti nazil olduktan sonra, yani insanların verebileceği bir zarardan ancak benim korumamla korunmuş bulunuyorsun. Efendim emrinden sonra, ayet nazil olduktan sonra ara sıra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza eden zatlara ferman etti. Peygamberimiz ne diyor? Ya eyyühen nasun sarifu fakat asemeni Rabbi azze ve celle. Ne demek? Yani nöbettarlığa, nöbetçiliğe gerek yok. Ya benim Rabbim beni hıfzediyor. Yani yaratanım, 18 bin alemin yaratıcısı olan Allah beni koruyor Celle. İşte şu risalede baştan buraya kadar gösteriyor ki şu kainatın her nevi, her alemi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanır. Daha Alakadardır. Her bir nevi kainatta onun mucizatı görünüyor. Demek o Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam Cenab-ı Hakk'ın fakat kainatın Haliki itibariyle ve bütün mahlukatın Rabbi ile, Rabbi ünvanıyla memurudur ve Resulüdür. Evet, nasıl ki bir padişahın büyük ve müfettiş bir memurunu her bir daire bilir ve tanır. Üstündeki efendim rütbelerden hangi daireye girse onunla münasebettar olur. Çünkü umum padişahı namına bir memuriyeti var. Eğer mesela yalnız adliye müfettiş olsa o vakit adliye dairesiyle münasebettar olur. Başka daireler onu pek tanımaz. Ve askeriye müfettiş olsa mülkiye dairesi onu bilmez. Siyasal kesimler tanımaz. Öyle de anlaşılıyor ki bütün devair-i saltanat-ı ilahiyede, Allah'ın yarattığı bütün dairelerde, melekten tut ta sineğe ve örümceğe kadar her bir taife onu tanır ve bilir veya bildirilir. Demek Hatemül Enbiya ve Resulü Rabbül Alemin'dir ve umum enbiyanın fevkinde risaletinin şumulu var. Beraber bir şehadet okuyabiliriz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyurmuş ki imanınızı yenileyiniz. Vücudunuzdaki elbise gibi imanınızda eskimekte. Yani demek ki yenilenmeye ihtiyacı var. Nasıl? Tevhidle ilgili ayetleri okuyarak, ibadetlerin üzerinde daha çok durarak, efendim, ve bu gibi hakikatleri okuyarak, dinleyerek ne yapmış oluyoruz? Efendime söyleyeyim. Evet. Bütün daireler onu tanıyorlar. Bütün varlıklar ona hizmet ediyorlar. Bütün varlıklar yeri geldiği zaman onun korumasından muhafız olarak çalışıyorlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.